Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte başlamış olduğumuz tulumun bakın kol kesiminden sonra ben tam dokuz sıra ördüm. dokuz sıra ördükten sonra artık bakın şurasını, şu birleşimi yapıp yine bir dokuz sıra öreceğim ve e, şu, şu bacaklarını ayır, ayıracağız ondan sonra, onu da göstereceğim sizlere. Öncelikle buradaki bu birleşimi göstermek istiyorum. dokuz on sıra yapıp aslında düzden devam etmek gerekiyordu. Ben nasıl böyle bir hata yaptım bilmiyorum. Neyse size göstereyim. Bakın diğer, diğer taraftaki zincire battım, aldım ve kaydırmayla birleştirdim burasını. Bakın kaydırmayla ikisini birbirine birleştirmiş oldum. Daha sonra üç tane zincir çekiyorum. Pardon. Ee, daha sonra kaydırma yöntemiyle diğer şu boşluğa gidiyorum. Ee, artma olmasın diye bunu yapıyorum. Yoksa zincir çekip oraya da bir üçlü ikili trabzan yapabilirdim, üç tane. Ama artış olurdu. O yüzden kaydırmayla diğer tarafa gidiyorum. Bakın geldim. Boşluğa da battım. Bir kaydırmamı yaptım ve üç tane zincir çekiyorum. iki, üç tane zincirimi çektim. Tığımın üzerine doladım. Bakın aynı yere kaydırmayla girdiğim yere battım. İkili trabzanlarımı yapıyorum. Bakın aldım. Aynı yere battım. İkili trabzanımı yapıyorum. Bakın bu şekilde yine örgümüzün olduğu gibi aynı şekilde örmeye devam edeceğiz. İkili trabzanlarımızı yapacağız. Ben bunu düzden yapmak daha iyiydi. Ben bunu atlamışım. Bir sıra daha örüp düzden birleştireceğim. Şimdi amaç sizlere göstermek. Fark etmedim ben. Özür dilerim. Bakın böyle üç sıra yaptıktan sonra böyle bütün sıramızı döndükten sonra şöyle göstereyim sizlere. Gelip buradan nasıl birleşim yaptığımızı göstereyim tekrar. Ama örmeden olmayacak galiba.
Ben e, bunu tamamlayayım. Tekrar bu birleşim yerine geleyim, sizlere göstereyim. Evet, bakın ördüm geldim. Şimdi sonuna geldim. Onu göstereceğim sizlere. Bakın tığımın üzerine doladım. Açtığım yere de, birleştirdiğim yere de üç tane ikili trabzan yapıyorum. üç. Bakın üç tane ikili trabzanımı yaptıktan sonra herhangi bir işlem yapmadan direkt zincir çekip oluşturduğum yere batıyorum. Bakın başladığım yere battım ve kaydırmayla birleştirdim. Şimdi yine üç tane zincir çekiyorum. Pardon, kaydırmayla diğer tarafa gidiyorum. Ay ben niye bugün böyle oldum ya? Aa, Allah'ım yarabbim. Bakın kaydırma yöntemiyle boşluğuma kadar gidiyorum. Boşluğuma da battım, bir kaydırma yaptım ve üç tane zincir çekiyorum. üç tane zincirimi çektim, tığımın üzerine doladım ve aynı yere üç, iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincirim, iki de o, üç olmuş oluyor. Bakın bu şekilde herhangi bir artış olmuyor böyle yaptığımız zaman. Tığımın üzerine dolayıp tekrar örmeye devam ediyorum. Bu kadar basit. Bunu kaç sıra yapıyoruz? dokuz sıra bunu yapıyoruz. Daha sonra bacak ayrımını yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdiden hepinize kolay gelsin. Birleşimi ve ilerleme şekli bu şekilde. Dediğim gibi birleşimden sonra bakın şu sıradan sonra sayıyoruz. dokuz tane yapıyoruz. Daha sonra geliyoruz, bu bacak ayrımını yapıyoruz. İkiye ayırıyoruz. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Beni izlerken videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Desteğinizi bekliyorum.